Yalnız yenge ile Pusat'ın uyumuna çok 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 hayran kaldım.
Allah rızası için
Harbi amına koyayım. Yengeyle Pusat fena. Medbi götleri değdir Medbi. götleri değdir.
Evet, evet. Hangisi o?
Benim aynı anda aynı anda hazır mısın? Twerk.
Evet, yolla.
Sefa nerede Sefa?
Atarız.
O Medbi azdım.
Oynak çal oynak.
Ne açayım dur. Oy.
Sefa tek.
Atıyoruz çekeriz.
Jack önüne bak Jack.
Abi.
Ya siktir git ey.
Jack önüne bak Jack.
Nasıl hiçbir şekilde kapatamıyorum yüzünü. Ha kapattım piçi. Git ya. Medbi hoşuna gidiyor mu?
Hem de nasıl? Oy oy.
Medbi aynı anda zevzek.
Tamam bir saniye. Bekle. Zevzek 1 2 3 4 5 hangisi?
8 hazır mısın?
1 2
2 3. Bekle olmadı, bir daha bir daha.
1 2 3.
2 Aa.
Aa.
Medbi buradan sonra after yapar mıyız?
Oo fena.
Dikiş,
Gel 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 gel.
Hangisine? O ne bırak?
Oğlum ben sana atmadım mı? Geri zekalı.
Vallahi ben de sandım. Bundan sonra eğlence ya.
Yo.
Vallahi.
Ha, gel.
Kavagoslu azıcık açıl la.
Gel.
Yaklaştır oğlum.
Geldim.
Lan o değil. Gel, gel biraz geri gel.
Bir daha
Biraz geri gel.
Ama ben kumar oynatıyorum. Benimki kabul olmaz ki.
Aha yakala.
Oba.
Oo.
Abi oynuyor.
Hadi bakayım.
Al
Vereyim mi bomba
Gerekirse kıskanç.
Merve bella bella. Yallah billah ananı avradını.
Beni kaçıracak.
Ya siktir git uzak dur benden amına koyayım.
Jack ya sen beni kaçır ya ben.
Gerçek söylüyorum ikimiz de birbirimizi kaçırmayalım, tanımayalım uzak. Aa, Medbi yardım et. Medbi.
Uçağı oynuyoruz kardeşim.
Bak bak bak.
Bıçak.
Vallahi vururum bıçağı, siktir git yanımdan.
Pala mala yok mu? Pala mala yok muydu? Palayla oynasın.
Çol keke çol.
Of.
Palayla oynasın palayla.
Pazardan aldım bir tane.
Abi sana kaç silah zıplatıyorum ama yanlış anlama.
Eve geldim bin tane. Çal keke çal.
Yiğit deli ama.
Deliyim tabi amına koyayım. Ne sandın?
Ha, palayla oyna palayla bak.
Ananı sikim adam.
Abi bende de. Abi palayı verme abi var ya yerde.
Palayla oyna palayla. Bununla oyna bununla oyna.
Hadi abi oynuyoruz gel.
Abi o palayı
Yine palayı al.
Allah.
ya palayı alsana iyi.
Eline palayı al palayı.
Dur bekle alıyorum.
<laughs> Bekle alıyor.
Oğlum bu hangi dans?
Öf, hadi bakayım.
Hangisi bu mu?
Yok lan şey. Uçak yapıyorlar ya.
Barış abi aman.
Barış abi tut bıçağını çene.
Bu şey. Zevzek zevzek. Allah.
Hangi zevzek bu amına?
20.
7.
Kaç?
Havare oynasana aşağıda aynen ha. Ortada oyna ortada. Biri havare açsın.
Nobri dayı.
Barış abi bize avare
Slash ortaya uçak.
Abi neydi ya?
Evet.
Bize avare açsın. Ortaya gelsene avare.
Ha öyleymiş. Siz çok yavaş oynuyorsunuz ama.
Ağır adamlar yavaş oynar. Ne öyle kıvırda
Pazardan aldım bir tane. Eve geldim bir tane. Çal keke çal.
Harbi
Maçatayla oynuyoruz.
Abi zevkli olur böyle.
Bak ileri geliyor düşecek.
Abi ben hatıra kalsın diye cep telefonundan çekiyorum ha.
Avareden bir şey anlamıyorum dayı ya.
Gitme bizi.
Arkadaşlar yemeklerinizi kontrol edin.
Lan şarkıyı kapat, şarkıyı kapat.
Yemeklerinizi kontrol edin lütfen.
Dinle.
Yemeklerinizi.
Tamam, sıkıntı yok, devam.
Hadi bakayım.
Tavuk yemek yap abi. Tavuk yemek yap.
Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi ha.
Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta?
Yılansın. Medbi, yılansın.
Yılan.
Şşt, dur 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 dur. Herkes dursun, herkes dursun. Yuvarlak oluşturun, paylaço 5 yapacağız. Lan paylaço 5 yapacağız, dur amına koyayım.
Yuvarlak yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlak
Birbirimize takacağız yani kardeşim.
Yuvarlak.
Ulusal yayına dal bunu amına koyayım. Al oğlum.
Biraz daha büyük, biraz.
Büyüt büyüt, biraz daha büyüt, büyüt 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 büyüt.
Gel yanıma.
Oğlum herkes kendisinin yanına geçsin.
Joseph gel.
Bu arada böyle şey,
Herkes yanındakinin yanına
Abi o kası nasıl yapıyor ya?
Ne herkes yanındakinin
Uçak ya da Titanic.
Heh, 10 numara oldu. Aynı anda.
Diğeri nasıl?
Bir boşluk lazım.
Biri Titanic, birisi uçak.
Lan dur dur. Lan dur. Şey yapacağız dur. Slash e paylaço 5. Paylaço.
Keşke bir de seviyorum.
Bulamadık lan.
Olmuyor lan, paylaço değil mi?
Olmuyor amına.
Bana bak bana bana bak bana.
Palyaço, palyaço.
Paylaço.
Oğlum palyaço.
Palyaço pardon.
Nasıl bir şey?
Palyaço ne oğlum?
Palyaço, palyaço.
Palyaço.
Kardeşim yılan yap kendine.
5. Aynen, Aynen öyle. Aynen.
Bir daha yazsana.
Yılan gibi.
Yılan yap.
Yılan Serdar.
Dur şarkısını da veriyorum onun. Dur,
Hayır ilk önce yapalım sonra şarkıyı ver.
Aynen ilk önce bir tam kondisyon oturttur.
Aynen 3 2 1 bas.
2 Ananı sikeyim. Herkes güzel yaptı. Kalın böyle, kalın böyle, kalın böyle.
Tamam, ellemeyin.
Bir görün bir.
10 numara oldu, 10 numara.
Yılan yap kendine.
Devam kardeşim.
Bir yılan Serdar açayım da dinleyelim ya.
Aynen. Arkadan esrarı bilmez.
Dur ben veriyorum şarkıyı. Dur.
Aslında birazcık daha açık olsa iyi olacak biliyor musunuz?
Aynen biraz daha açık olsa.
Yok yok böyle daha evet, biraz daha açık olabilir.
yok yok Omuz omuza girince daha güzel oluyor. Daha Bak bak.
Aynen.
Çapık çapık. Oynamayanı sikiyorlar lan, oynayın amına koyayım.
Yakup yavaş ya. Ama ama ama. Oyna kardeşim.
Tamam bir bozun. Bozun da.
Baştan yapalım aynen.
Bozun. Herkes elini kaldırsın o kadar beyler.
Biraz yaklaş lan ibine solumdaki.
Aynen biraz yaklaşın.
Beyler şarkıyı vereceğim bak. Tam patlama yerinde söyleyeceğim.
Faruk, boz, Faruk.
Tamam.
Bak. İlk deneme yapıyorum.
Hadi.
Patlama yerinde. 1, 2, 3.
Ya salak.
Tamam müziği düzgün açalım ya. Medbi dayı müziği düzgün açalım da eğlenelim.
Bu olmadı, bu olmadı.
Olmadı, olmadı.
Bu olmadı, olmadı.
Müzik mi olmadı?
Aynen.
Müzik olmadı.
Merve Bella aç, Merve Bella, Merve Bella.
Hayır, Esrarı bilmezdim var mı? Esrarı bilmezdim.
Esrarı bilmezdim.
Medbi şu hareketi sen yapsana.
Yoksa hemen indireceğim telefonu.
Sen yazıyorsun bak. Bir yap. Kendini de hazırla.
Aynen.
Kalıp da kral oluyorsunuz. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Ha, tamam onu hazırla. Tamam.
Hazırladım. Şimdi hangi şarkı?
Bak bence ilk önce bir yapalım, şarkıyı açabilir artık.
Bence Merve Bella, Merve Bella.
Aynen bence Merve Bella.
Tamam dur ama ilk önce bir şey ayarlayalım.
Bak şarkıya girdiği anda başlıyoruz.
Olmuyor işte.
Nasıl oluyor?
1 2 3
Tamam ben ayarlayacağım şarkıyı. Anladım, anladım.
Önce say sonra şarkıyı aç.
Arkadaşlar 3 2 1 başla.
Şarkıyı ver.
Aç, Çabuk çabuk çabuk.
Ver şarkıyı.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları Onlara artık bakmıyorum telefonlara.
Merve Bella.
Hiç gerek yok sahte pozlara. Çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahve dostlara.
Pat pat.
Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün haftadan poster. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster. Her gece bu yakada konser.
Pusat abi bizden hızlısı mezarda amına koyayım.
Sanki bella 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 valla bella.
Tıs yılan kardeş.
Yılan.
Barış abi mübarek yılan değil, piton amına koyayım.
Merve bella Sanki bella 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 valla bella.
Şeffaf. Bedava kargo.
Aras kargo kardeşim, aç kapıyı.
Merve bella bella. Sanki bella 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 valla bella. La Costa favela. Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar. Paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri. Bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati. Gecenin keyfine bak. Kolumda çantam.
Şu nasıl bekle?
Ya abi Gorani halay AVR falan yok mu oynayalım burada Allah'ını seveyim.
Dinle.
Medbi dayı küfürsüz olsun da ne açarsan aç.
Yok küfürsüz küfürsüz.
Yılan yap kendini kanka. Yılan, yılan, yılan. Olay, olay, olay. Yılan, yılan. Onu gördüm dans etti, gördüm dans ediyor. Fakat gönlüm
Hallediyorum.
Kalbim, kalbim bounce etti yine. Kankam aradım ne yapacaksın dedi. Yılan yap kendini dedi yılan. Oldum ben bir yılan. Benden sana kaderim derim kalsam burada. Asız amına. Pasları bana atmadı kanka. Of kanka. Ben bile güldüm düştüm halime. Yine denedik olmadı galiba. Kankama uydum kaptırdım da yine kendimi ben yılan yaptım ya. Yılan yap kendini kanka. Yılan, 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 yılan. Olay, olay, olay. Yılan, yılan. Yılan yap kendini kanka. Yılan, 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 yılan. Olay, olay, olay. Yılan, yılan. Onu gördüm dans etti, gördüm dans etti. Fakat gönlüm vazgeçti, öbür daha ateşli ya. Kalbim bounce etti, kalbim, kalbim bounce etti yine. Kankam aradım ne yapacaksın dedi. Yılan yap kendini dedi yılan. Şimdi benim kankam dedi yılan oldun sen ya. Zaten üstüm başım olmuş yine gelmiş bir ton der.
Kapat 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 bir kapat. Kapat bir.
Aslı şarkı geliyor.
Boz bir. Hayır hayır boz boz. Dur dur ben açıyorum. Ben açıyorum. Sus. Susun.
Tarık daha iyi bir şarkı.
Bir boz.
Direkt amına kaptırdı kendini.
Medbi de kaptırdı.
Medbi de.
Yakup da. Yakup zaten yılan olarak dünyaya
Ya dayı dur bir amına. Dur elini kaldır bir dayı.
Koyacağım bak şimdi.
Nasıl bir şey? Allah'ım.
Bak bir bekleyin.
Durduruyorum, durduruyorum.
Heh. Dur dur. Dur artık. Dur artık.
Yok.
Şu güzel değil mi?
Hayır hayır. Bak açma ben başladığımda başlayacaksınız tamam mı?
Dur, daha iyi. 3 2 1 de 3 2 1 de geri zekalı.
Onu nasıl tahmin edeyim?
Ne yapıyoruz?
Ben söylüyorum.
Dur şimdi daha iyi bir şarkı geliyor.
3
Aynı hareket değil mi?
Aynen.
2 1 başla.
Hayır ver şarkıyı.
Bu ne amına?
O daha iyi, o daha iyi, o daha iyi. Bir kapat, bir kapat.
Kapat kapat.
Bir kapat.
Guetta geliyor.
Ben de değil, ben de değil.
Tamam, kimdeyse kapatsın şimdi. Yok kapatın bir kapatın. Arkadaşlar kimdeyse bir kapatsın.
Kapat kapat. Şarkıyı kapat.
Bir kapatın. Bak ver.
Hadi bakayım kardeşim. Hop hadi.
Sus.
Yakala.
Yakala.
Ver biraz bağır, biraz bağır.
Yılan Serdar. Şişe pas pas pas. 99 90.
Bağır biraz bağır.
Zibil lokmata, iki çikolata, iki de limonata. Şu arkadaki
Kapattım yollarına, patla gel kollarıma.
Peki şu nasıl? Bak şu nasıl?
Hadi kapat kapat, dur dur bak dur. Ya bir dur ya.
Hiç öpmeyeyim canım. Yılan sevmiyorum.
Nasıl?
Yılan sevmiyorum.